Biz Mustafa Erol Başkanımızın tecrübesiyle, liyakatiyle Manavgat'ın en iyisi olduğuna inanıyoruz. Zaten 10 yıllık belediyecilik tecrübesi de bunun en büyük delili. Biz adayımıza güveniyoruz, teşkilatımıza güveniyoruz. Siyasette iki taraflı, kutuplaşmış, işte tahterevalli siyaset. Biz buna ayrı bir üçüncü yoldan giderek halkımıza hizmet etmeyi amaçlıyoruz. Adayımıza güveniyoruz, meclis üyelerimize güveniyoruz, teşkilatımıza güveniyoruz. Biz Manavgat'ı almayı planlıyoruz.
Dolayısıyla öncelikle bu işin okulundan gelen, bu işe aşina olan bir belediye başkan adayımız var. AK Parti, MHP, CHP, X ya da başka partiler bizim düşmanımız değil. Bu bir bayrak yarışıdır. Önemli olan bizim temennimiz Manavgat'ımız için en iyisini istemektir her zaman. Ben de bir milletvekili kardeşiniz olarak her zaman biz Manavgat için en iyisini isteriz. Dolayısıyla biz Mustafa Erol Başkanımla da biz bu yolda Manavgat için en iyi hizmeti vermek için, Manavgat'ın hak ettiği o vizyona ulaşması için biz bir yola koyulduk. Dolayısıyla burada bizim adayımızın özgeçmişine baktığınız zaman, geçmişine baktığımız zaman belediyecilik alanında diğer adaylarımızdan daha tecrübeli, daha olaya vakıf olan, Manavgat'ı daha çok yaşayan bir adayımız olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla biz vatandaşlarımıza şunun teminatını veriyoruz. Biz bu işi sadece Mustafa Erol Başkanım yok, biz ekip olarak beraberiz. Dolayısıyla biz bu yola ekip olarak giriyoruz. Bizim için önemli olan Manavgat'ın iyiliğidir. Biz iddialıyız, sahada olacağız.
Manavgat'ın göz doktoruna ya da beyin doktoruna ihtiyacı yok. İyi bir belediye başkanına ihtiyacı var. Manavgat'ı bilen, belediyeciliği bilen iyi bir belediye başkanına ihtiyacı var. Benim Allah korusun, kimseye vermesin, herhangi bir arkadaşımız veya kendimiz rahatsızlandığımız zaman gidip işin uzmanını buluyoruz, doktoru buluyoruz. Ben doktorluğa heveslenmediğime göre doktorlar da kendi işini yapsın. Bu bakımdan bunu tüm Manavgat'ın da bu şekilde düşüneceğini biliyorum. Şunu da söyleyeyim. Zaman zaman AK Partili ya da CHP'li diğer partilerden vatandaşlarımıza sohbetlerimizde soruyoruz. Arkadaşlar, adayınız açıklandı. Bakın, içinize sindi mi diye soruyorum. Rahatlıkla sindi diyen kimseyi göremedim şimdiye kadar.
Özellikle bu iki partimizde tabii ki içine sinen, tüm gücüyle çalışan arkadaşlarımız var. Onlara da bir şey diyemeyiz. Herkes mücadele edecek. Ama tabanda adayların meslekleriyle ilgili ya da Manavgat'ı tanıyıp tanımamalarıyla ilgili büyük bir boşluk olduğunu düşünüyorum diğer adaylarla ilgili. Bizim dezavantajımız nedir? Biz biraz geç çıktık. Ama bugün Besmele ile başladık. Bu açığımızı tanınırlık olarak biz onlardan önde olduğumuz için o şekilde kapatacağız. Artı tüm arkadaşlarımız startı bekliyor. Sayın Vekilimiz de birçok çalışmasına, programları el verdiği ölçüde katılacak. Biz çok çalışarak, vatandaşlarımıza birebir ilgilenerek, yanlarına giderek bu açığımızı kapatıp onlardan öne geçeceğimize inanıyorum. Ve eksikleri biliyoruz. Dediğim gibi ben okulunu okudum, yöneticiliğin 10 sene belediyede başkan yardımcılığı görevim var. Ama şu da önemli, Manavgat'ta yaşıyorum. Her an sokaklarda geziyorum. Manavgat'ın eksiklerini, yapılması gerekenleri de çok iyi biliyorum. Dolayısıyla bunlara dayanarak proje çalışmalarımız devam ediyor. Tam anlamıyla hazır olduğumuz zaman yaklaşık bir hafta sonra falan projelerimizi halkımıza sunacağız. Benimle ilgili mal beyanını da göreceksiniz. 5 yıl sonra da zaten yasa gereği her yıl mal beyanı veriliyor. Bunu da kamuoyuna sunacağız.